Bu çok kısa da olsa vaktini almayalım. Gece saat on iki.
Estağfurullah, sabaha kadar.
Şöyle bir inceden anlatır mısın ifadelerini?
Tabii ifademi e, verdim, verir vermez de zaten biliyorsun Ferdi'cim.
İfadende ne verdiniz?
İlk sana attım canım kardeşim.
Allah razı olsun ablam.
Ee, Güllü ablanın bu olayı olduğunda ertesi günü ilk bağlanan, ismini vermek istemeyen kişi bendim.
Evet.
Ee, ilk zaten Ferdi Bey'e de ben ulaştım. Ee, Antalya'daydım, geri dönüyordum. Ferdi Bey'e ben ulaştım ve dedim Ferdi Bey, sizin yayınlarınızı izledim. Ta, tüm kalbimle size inanıyorum. Kesinlikle bir normal ölüm olmadığını. Çünkü Güllü ablayı çok iyi tanıdığımı. Hatta Güllü ablayla Tuğyan'la o evin içerisindeki tüm resimleri Ferdi Bey'e attım ki hani Ferdi Bey ben e, dolu bir şahidim, dolu bir tanığım.
Evet.
Hani bununla ilgili ne yapmamız gerekiyorsa yapalım dedik ve ertesi günü ilk canlı yayına herkes korkarken bir tek korkmayan tabii ki Ferdi Bey ve ben oldum. Bağlandım, hiç korkmadım. E, ismimin duyulmasını şundan dolayı istemiyordum, işimden dolayı istemiyordum.
Allah razı olsun ablam.
Ferdi Bey bunu çok iyi biliyor. Ama bizim amacımız neydi? E, reklam yapmak değildi zaten. Bizim amacımız bir yerden dosyayı diğer bir yere taşımaktı ki bunu Ferdi Bey'in sayesinde yaptık.
Sultan abla bu arada akademisyen arkadaşlar, bir okulun sahibi, eğitimci, eğitim veriyor insanlara, insan yetiştiriyor, iyi insanlar yetiştiriyor, meslek sahibi yapıyor. Onun için Sultan ablaya çok teşekkür ediyorum. Sultan abla, bir şey sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Halkın duyması için Tuğyan yasaklı madde kullanıyor muydu?
Kullanıyordum.
Yasaklı madde kullandığı için annesi senin yanına gönderdi. Doğru mudur?
Gönderdik. Fotoğrafları var.
Heh.
Fotoğrafları var. Yani bunu ben zaten hani e, savcılığa da sana da ispatladım ama buradan yayınlamak istemiyorum o resimleri ki gerekirse yayınlarım da, o da problem değil.
Estağfurullah.
Fakat e, fakat evet, yasaklı madde kullanıyordu.
Sen de benim canımsın ablam. Var ol.
Bugün canlı yayına bir tane e, bu Eflatun mor saçlı bir bayan katıldı, e, Esra Ezmeci'ye, onu izledim.
Bir saniye daha lafını böleceğim. Canlı yayınımızda bir dostumuz var.